Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Cahiliye devri deyince Seyyidina Hazreti Ebu Bekir'i, Ömer, Osman, Ali, Talha-i Zübeyir'i, Abdurrahman bin Avf'i, Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı cahiliye yaşamış bir insan gibi görmek doğru değil. Bunlar cahiliye döneminde dikenler arasında boyatıp gelişmiş güller gibi görülmeli. İstidatları varmış, kabiliyetleri varmış. İlk mesajı duyar duymaz, kimisi Hazreti Ebu Bekir gibi açık elini göğsüne vurmuş, bana demiş. Ve diğerleri de bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra, bir sene sonra aynı tavırla elini göğsüne vurmuş Hazreti Ömer gibi bana demiş. Ve bu sözleri adeta bir ahdü peyman gibi, beyat ediyor gibi. Hayatlarının sonuna kadar o mevzuda hep sadık kalmışlar. Onlara söz söyletmemeli, onları sorgulamamalı. Eğer haklarında olup biten şeylerle alakalı bir şey denecekse Hazreti Pir gibi bazılarınınki içtihattı, bazıları da o gün dini düşüncelerine aykırı gelmemek üzere aşiret, kavmiyet mülahazası onu öne çıkardılar. Beni Ümeyye'nin eskiden beri Beni Haşim'e karşı bir tavrı vardı. Öyle demeli, Hazreti Pir'in yumuşatması içinde ele almalı, açık, net, sarih takdiyede bulunmamalı. Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği terbiye açısından وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْاِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا. İçimizde onlara karşı bir gıllık iş olmasın. Bizi yargıladığın merhametine, mağfiretine mazhar kılmanı istediğimiz gibi aynı zamanda aynı istek ve dileklerimiz onlar içinde. Evet, bir de وَلَا تَذْكُرُوا مَسَاوِ مَوْتَاكُمْ اذْكُرُوا مَحَاسِنَهُمْ. Sizden evvel gelip geçmiş, öbür aleme yürümüş, ruhların ufkuna yürümüş, o insanları mesavileri varsa değil, mahasinleriyle yad edin denmiş. Emir ve irşat bu istikamette ise bize farklı düşünmek, Doğru olmaz. Doğru düşünme mecburiyetindeyiz. Hem öyle düşünmekle hiçbir şey kaybetmeyiz. Bugünden durup o günde cereyan eden hadiseleri içinde yaşamış vakanüvis gibi değerlendirip birilerini bir yere, birilerini bir yere koyma recmen bil gayb olur. Bu da doğru değildir. Karanlıkta taş atma. İsabet edip etmeyeceği belli değildir. Böyle bir taş döner bizim kafamıza gelir çakılır. Et-temkin ve tedbir ve teyakkuz. Teyakkuz de tasavvufun ilk basamağıdır. Uyanık olmak, uyunu sahireden olmak. Vesselam. Allah bizi uyunu sahireden eylesin. Gözlerin kapalı yaşadığı bir dönemde yaşıyoruz. Hafizanallah. Maasileri, maasi dalgaları takip ediyor. Yani isyan dalgalarını, isyan dalgaları takip ediyor. Mesavileri, mesavi dalgaları takip ediyor. Geçmiş kavimlerin, helak olan kavimlerin başlarına gelen bela ve musibetlere sebebiyet veren hadiselerin beşini, onunu birden yaşıyoruz. Vakıa, hani onların en önemli şeyleri Allah'ı inkar etme, peygamberi kabul etmeme gibi şeylerdi. O olmayınca onun altında kim bilir ne mesaviler irtikap ediyorlardı. Yani Seyyidina Hazreti Nuh'a uymayanlar, onun mesajına karşı hayır diyenler, Rama es'elüküm aleyhi min ecrin ecre illa alallah deyip beş tane büyük peygamber hep ecirsiz, mükafatsız adanmışlık içinde, kendilerini o işe vakfetmiş olmalarını anlatma içinde, İrşat meselesini bir yönüyle nefsi bütün arzularına tercih etme, isarda bulunma hissi içinde onları çağırıyorlar. Böyle bir çağrıya icabet etmemek, böyle bir sadece inanmama mevzuyla alakalı değildir. Değişik mesavileri vardır, bohemlikleri vardır, hırsızlıkları vardır, haramilikleri vardır. Eyke ve Medyen'le alakalı Şuayb Aleyhisselam'dan bahsedilirken orada ölçüde ve tartıda ölçü, tartı, mizan tanımama meselesinden bahsediliyor orada. Demek ki inkarın yanında esasen taşıdıkları bir kısım kafir sıfatları.
Zinayı mazur görme gibi, hırsızlığı mazur görme gibi, rüşveti mazur görme gibi, başkalarının malına, mülküne el koymayı mazur görme gibi, kendilerinden başka başkalarını hakkayet tanımama gibi, hakkı, adaleti görmeme gibi ne kadar kafir sıfatı varsa, Allah sıfatlara göre hüküm verir. Çok iyi bildiğiniz gibi Hazreti Pir'in ifadeleri içinde her müminin her sıfatı mümin değil, her kafirin her sıfatı da kafir değildir. Bazı kafirler vardır ki çok centilmendirler. Bugün de onlarla karşılaşabilirsiniz. Mesela sizin alem şumul insanlık çapında yaptığınız hayırlı hizmetleri takdirle yad eden insan sayısı hiç de az değil. Bu bir mümin sıfatıdır. Geleceğin suluhu umumisinin, selameti umumiyesinin böyle bir meseleye bağlı olduğunu ve bunun o mevzuda çok önemli bir rol oynayacağına inandıklarından dolayı bir vefakarlık, fedakarlık, civanmertlik hissi olarak açıktan açığa bunu ifade ediyorlar. Bir de beri tarafta mümin görünen kimseler var. Kendileri kendileri bulunduğu yerde karalamakla kalmıyorlar. Aynı zamanda ellerinde zift tulumbaları dünyanın değişik yerlerinde de o hizmetin çehresine zift püskürtmek suretiyle hüsnü kabul gören o insanların midelerini bulandırmaya çalışıyorlar. Bu apaçık bir kafir sıfatıdır. Bir zalim sıfatıdır, bir facir sıfatıdır, bir fasık sıfatıdır. Ve Allah hükmünü sıfatlara göre verir. Kalbinize bakar Allah Celle Celaluhu. Neyse kalbiniz ona göre. İnne Allah la yanzuru ila suverikum. Dış yüzünüze değil, mescide gelmenize değil bir yönüyle, öyle görünmenize değil, olmanıza göre muamele yapar. İnne Allah la yanzuru ila suverikum velakin yanzuru ila kulubikum ve farklı bir rivayetle ve a'malikum. Allah kalplerinize, tavır ve davranışlarınıza bakar. Adalet var mı, yok mu? Hak var mı, yok mu? İstikamet var mı, yok mu? Halal, helal, haram, haram bilme var mı, yok mu? İnsanlara saygı var mı, yok mu? Ona göre muamelede bulunur. Muamelede bulunur. Hemen öyle cürüm işleyen insanı da derdest edip cezalandırmaz.